Şaban ayına hürmet etmek. Mübarek üç aylardan ikincisi Şaban ayıdır. Müslümanlar arasında mübarek üç aylar olarak bilinen Recep, Şaban ve Ramazan ayları İslam dininin kıymet verdiği aylardır. Allahu Teala kullarına çok acıdığı için bazı gecelere, gün ve aylara kıymet vermiş, bu gece gün ve aylardaki dua, tövbe, namaz ve oruç gibi ibadetleri kabul edeceğini ve sevaplarını kat kat vereceğini bildirmiştir. Kullarının çok ibadet yapması, dua ve tövbe etmeleri için böyle gece, gün ve ayları sebep kılmıştır. Şaban ayını Recep ve Ramazan arasında kaldığı için biraz gafil geçebiliyoruz. O yüzden istedik ki bu konuyu Müslüman kardeşlerimizle bir daha gözden geçirerek varsa eksiklerimizi telafi edelim. Efendimiz mübarek 3 aylara girdiğinde şöyle dua ederdi. Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını bizim için bereketli eyle. Bizi Ramazan'a kavuştur. Allahu Teala Şaban ayını Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mahsus bir ay kılmıştır. Şaban ayının üstünlüklerinden biri de budur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şaban benim ayım, Recep Allahu Teala'nın ayı, Ramazan da benim ümmetimin ayıdır. Şaban günahlara kefaret ayı, Ramazan ise günahların temizleyici ayıdır buyurdu. Şaban, hayırların açıldığı, bereketlerin indiği, hataların terk olunduğu, günahların örtüldüğü bir aydır. Ayşe validemiz buyuruyor ki, Resulullah'ın hiçbir ayda Şaban ayından daha çok oruç tuttuğunu görmedim. Bazen Şaban'ın tamamını oruçlu geçirirdi. Şaban öyle faziletli bir aydır ki insanlar bundan gafil olurlar. Bu ayda ameller alemlerin Rabbine arz edilir. Ben de amelimin oruçluyken arz edilmesini isterim. Şaban Ramazan'a hazırlık ayıdır. Hadis-i şerifte ayların en sevgilisi Ramazan'a kavuşturan Şaban ayıdır ve Şaban denmesi onda Ramazan için büyük hayırların dağılması, Ramazan ayına Ramazan denmesi bu ayda günahların yanması sebebiyledir buyuruldu. Her kim Şaban ayına değer verir, onda Allahu Teala'dan sakınırsa, itaatle amel ederse Allahu Teala onun günahlarını bağışlar ve o sene vuku bulacak tüm belalardan ve hastalıklardan kendini emin kılar. Şaban cehennemden bir kalkandır. Bana kavuşmak isteyen 3 günde olsa onda oruç tutsun. Müslümanlar Şaban ayını gafletten uzak olarak günahlardan temizlenme ve geçmişte işlemiş oldukları günahlara tövbe ve istiğfar ederek Ramazan ayını karşılamak için fırsat ve ganimet bilirler.
Bir ay evvelden başlayarak Ramazan'a hazırlık yaparlar. Bu ayın sahibi olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Allahu Teala'ya kavuşmaya çalışırlar. Şaban, Recep ile Ramazan'ı birleştiren köprü gibidir. Geçen günlerden ibret alınır, bugünkü gün ganimet bilinir. Yarın ise tehlikelidir. Allah'ın veli kulları Ramazan-ı Şerif'e 6 ay önceden hazırlık yaparlarmış. Zor değil bir köşeye çekilip Mevlamızdan özür dilemek, ona yönelmek. Her şey samimiyetle atılacak bir adıma bakar. Emin olun, gerisini Rabbimiz tamamlayacaktır. Samimi adım atmak bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.